Estou a falar assim porque é uma despedida e a partir de hoje eu não sou mais treinador do Fenerbahçe. Já tinha comunicado isto ao Presidente há umas semanas atrás, para ele ir à procura de outro treinador, mas saio, saio com um, um sentimento muito profundo.
Finali güzel bir şekilde bitirdik. Kupayı kazandık. Fenerbahçe bu kupayı uzun yıllardır kazanamıyordu. Hem Fenerbahçe tarihinde hem benim kariyerimde hem oyuncularımızın kariyerinde önemli oldu bu kupayı kazanmak. Ligde de sondan bir önceki haftaya kadar savaşımızı sürdürdük. Kupayı kazanmamız bizim için önemli. Buradan başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'ye gelip çalışma fırsatını bana sunduğu için ve kendisi her zaman hem bana hem aileme çok sevgi dolu yaklaştığı için. Taraftarlarımıza da aynı şekilde teşekkür etmek istiyorum. Her maçta bana sevgi gösterdiler. Bu şekilde konuşuyorum çünkü bu bir veda. Bugünden itibaren Fenerbahçe'nin teknik direktörü değilim. Bunu başkanımıza birkaç hafta önce söylemiştim. Yeni bir arayış içine girebilmesi için kendisine bilgi vermiştim. Ama buradan derin izlerle ayrılıyorum. Türk halkına çok teşekkür ediyorum. Bu ülkede büyük bir trajedi yaşandı ve ben Türk halkının ne kadar büyük, ne kadar harika bir halk olduğunu gördüm. Duygu dolu bir halk. Umarım tekrardan görüşürüz.
Teria que esperar por novas oportunidades e, portanto, é isso que eu vou fazer. Vou para Portugal. Ainda não decidi nada com ninguém e vou esperar que aquilo que é o meu sonho, ou um dos meus sonhos, se possa realizar.
Evet, bu kararı alalı bir süre oluyor aslında. Aklımda bu fikir vardı. Zamanla biraz daha gelişti ve bu fikir kafamda biraz daha olgunlaştı. Burada çalışmayı istemiyorum veya sevmiyorum gibi bir durum değil. Tam tersi. Ben burada olmaktan çok keyif aldım. Belirtmiş olduğum gibi Türk halkı çok sevgi dolu bir halk. Ama ben bu şekilde karar verdim. Şimdi Portekiz'e gideceğim. Henüz geleceğimle ilgili bir karar vermedim. Beklemek istiyorum. Hayallerimden birini gerçekleştirebilecek miyim? Bunu göreceğim. Bunun için şu anda bekleyeceğim.
Nunca somos perfeitos em tudo o que fazemos, portanto, eu também não sou perfeito.
Pişmanlık değil belki ama keşke olmasaydı dediğim şey var. Bu sene üç tane alışık olmadığımız durum yaşandı. Bir sezon içerisinde üç tane hazırlık dönemi geçirmiş olduk. Bir sene başı yazın geçirmiş olduğumuz hazırlık dönemi, bir Dünya Kupası nedeniyle lige verilen arada geçirmiş olduğumuz hazırlık dönemi, bir de ülkede yaşanan üzücü deprem nedeniyle lige verilen ara. Bu kadar aranın olması, bu kadar şeyin olması çok fazla şeyi değiştirdi tabii ki. Aynı zamanda daha önce de belirtmiş olduğum gibi ligin sportif gerçekliğini de etkiledi bu. Çünkü pek çok maç sahada oynanmadan kazanıldı. E, yaptığım şeylere baktığım zaman bir şeyleri farklı yapar mıydım diye düşündüğümde evet, belki birkaç şeyi farklı yapabilirdim ama yaptığım çoğu şeyi yine aynısını yapardım diye düşünüyorum. Ama hiçbirimiz mükemmel değiliz, ben de değilim.